AK Parti Çorum Milletvekili ve M K Y K üyesi, Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ahmet Sami Ceylan, iki bin on dokuz yılı ikinci dönem buzağı destek primi ödemelerinin yirmi yedi Kasım iki bin yirmi Cuma günü saat on sekizde ödeneceği müjdesini verdi. Bu ikinci altı aylık dönemde Çorum'da bireysel veya yetiştirici örgütlerine üye olmak üzere toplam on bin yetmiş beş yetiştirici işletmesinin toplam yirmi dört bin beş yüz seksen altı adet buzağısı için on bir milyon T L destek ödeneceğini hatırlatan Ceylan, iki bin yirmi yılında tarımsal desteklemelere ilişkin kararın beş Kasım iki bin yirmi tarihinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından imzalanarak yayınlandığını belirterek, üreticilerimize verilen desteklemelerle sektörün öncelikli problemlerinin çözümüne katkıda bulunulduğunu ve tarımsal üretimin artırılması amacıyla her zaman devlet olarak yetiştiricilerimizin yanında olduğunu söyledi. Salgın sürecinde yetiştiricileri korumak amacıyla yıl içerisinde buzağısı olan tüm büyükbaş hayvan yetiştiricilerine buzağı desteği verdiklerine işaret eden AK Parti Çorum Milletvekili ve M K Y K üyesi Ahmet Sami Ceylan, iki bin yirmi yılında da doğan buzağıları için tohumlama harici doğan buzağılar için işletmelere buzağı başına üç yüz elli T L, kombine ırk tohumlamadan doğan buzağılar için işletmelere buzağı başına altı yüz T L, soy kütüğüne kayıtlı işletmelere hayvan başına yüz yetmiş beş T L fark desteği ve döl kontrolünden geçmiş boğaların ülkemizde üretilen spermalarından doğan buzağılarına elli T L fark desteğinin destekleneceği şeklinde açıklamalarda bulunarak desteklerin Çorum yetiştiricilerine hayırlı uğurlu olması temennisinde bulundu.